Bugün bazı yemeklerde pratik olarak kullanabileceğimiz köfte tarifini sizlerle paylaşacağım. Malzemelerimiz: beş yüz gram kıyma, bir adet orta boy soğan, bir bardak ekmek içi, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tatlı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir yumurta, üç çay kaşığı tuz, yarım demet maydanoz. Malzemelerimizi sırasıyla kabımıza alıyoruz. Soğan, yumurta, tuz, kimyon, karabiber, pul biber, ekmek içi, maydanoz. Gerekli tüm malzemeleri ekledikten sonra yoğurmaya başlıyorum. beş dakika kadar yoğurduk. Toparlıyorum. Streçle üzerini kapatıyorum. Daha sonra otuz dakikadan az olmayacak şekilde dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Köftelerin elimize yapışmaması için kasenin içinde bir kaşık sıvı yağ görmektesiniz. Köftelere şekil verirken bu yağı kullanıyorum. Köftelerimiz hazır. Yemeklerde, hamur işi yapımında kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.